Şehir yaşamını bırakıp köyde yaşamaya geçiş için ideal yaş, kişisel önceliklere, yaşam koşullarına ve aile dinamiklerine bağlı olarak değişir. Bu kararı etkileyen ekonomik, sağlık, ailevi ve sosyal faktörleri detaylı şekilde inceleyelim. Önce gelir kaynaklarını düşünelim. Köyde yaşam, genellikle şehirdeki kadar yüksek bir gelir düzeyi gerektirmez. Ancak, geçim için tarım, hayvancılık veya uzaktan çalışmayı düşünmelisiniz. Genç yaş 20 ile 40 arası fiziksel işler, tarım, hayvancılık için enerjik olma avantajı vardır. Ancak yeterli birikim olmadan bu yaş grubunda köyde yaşam riskli olabilir. Orta yaş 40-60 arası. Şehirde birikim yaptıktan sonra köye dönmek daha sürdürülebilir bir seçenektir. Pasif gelir kaynakları, kira, emekli maaşı, uzaktan çalışma varsa daha az finansal baskı hissedilir. Emeklilik sonrası, emeklilik maaşı ve düşük yaşam maliyetleriyle köy hayatı ekonomik olarak daha kolay hale gelir. Çocuğunuz var mı? Eğer varsa, çocukların eğitim çağında olması, köyde yaşam kararını karmaşık hale getirebilir. Köylerdeki okulların olanakları şehirdeki kadar geniş olmayabilir. Bu durumda, küçük yaşta çocuklar, 0-12 köy yaşamı, çocukların doğayla iç içe büyümesine olanak sağlar. Ancak kaliteli eğitim için yakınlardaki şehir okullarına ulaşım imkanlarını değerlendirmeniz gerekir. Ergenlik dönemi, 12-18 bu yaşlarda çocuklar sosyal çevreye daha fazla ihtiyaç duyar. Şehirden uzaklaşma, gelişimlerini olumsuz etkileyebilir. Çocukların eğitim ihtiyacı, köyde uygun bir okulun olmaması durumunda, köy yaşamını ertelemenizi gerektirebilir. Eğer çocuklarınız büyümüş ve kendi hayatlarını kurmuşsa, köy hayatı sizin için daha uygun olabilir. Şimdi gelelim sağlık durumuna. 40 yaşınıza kadar, köy hayatının fiziksel zorluklarına dayanmak için genellikle yeterli enerjiye ve sağlık durumuna sahip olunur. Orta yaşta 40-60 yaş aralığı, şehirde sağlık hizmetlerine yakınlık daha kritik hale gelir. Ancak köy hayatının düşük stres düzeyi ve temiz hava gibi avantajları sağlığa olumlu katkı sağlar. 60 yaş üzerinde iseniz köyde yaşamayı düşünüyorsanız, sağlık hizmetlerine ulaşım planını, örneğin en yakın hastane mesafesi, dikkate almalısınız. Sürekli bakım gerektiren kronik hastalıklar bu geçişi zorlaştırabilir. Sosyal ve psikolojik faktörler, köy hayatınızı nasıl etkiler? Bir de bunu inceleyelim. Gençler, sosyal çevrenizi ve iş ağlarınızı şehirde bırakmak zor olabilir.
Köy yaşamının sosyal izolasyon yaratabileceğini göz önünde bulundurun. Orta yaşlılar. Hayatın daha fazla rutinleştiği bu dönemde, köy hayatı huzurlu bir seçenek olabilir. Ancak sosyal etkinliklerin azlığı, alışkanlıklarınıza bağlı olarak sorun yaratabilir. Emeklilik dönemi ise, köy yaşamı, emeklilikte stresten uzak, sade bir hayat isteyenler için idealdir. Ancak yalnızlık hissine karşı yerel insanlarla bağ kurabilecek karakterde girişken olmanız lazım. Doğru zaman nasıl belirlenir? Planlama süreci. Gelirinizi analiz edin, şehirden ayrıldıktan sonra sizi idare edecek bir gelir kaynağınız olmalı. Sağlık durumunuzu değerlendirin. Sürekli tedavi veya bakım gerektiren bir sağlık durumunuz varsa bu kararı gözden geçirin. Çocuklarınızın eğitim durumu ne olacak? Onların ihtiyaçlarını önceliklendirin. Kendinize uygun köyü seçin. Ulaşım, altyapı ve sağlık hizmetleri gibi imkanları göz önünde bulundurun. Şimdi bahsettiğimiz tüm konuları değerlendirdik diyelim. Gelelim benim önerilerime. Yaş grubunuzu göre, 20-40 yaş, girişimci ruhlu, köy hayatına adapte olabilen kişiler için uygun olabilir. Ancak finansal kaynaklarınızı iyi planlayın. 40-60 yaş aralığında iseniz, finansal birikiminiz varsa, huzurlu bir yaşam arıyorsanız köy yaşamı için en ideal dönemdir. 60 yaş ve üzeri, sağlık durumunuz iyiyse ve emekli maaşı gibi pasif gelir kaynaklarınız varsa köyde yaşam idealdir. Şimdi hepsini unutun. Yaşınızı da unutun. Şimdi söyleyeceğim kriterlerdeyseniz hemen bir köye yerleşmek için plan yapın. 40 ile 60 yaş aralığındaysanız, birikiminiz varsa, çocuklarınızı büyütmüş, hem de sağlık açısından hala aktifseniz, köy yaşamını denemeden önce bir süreliğine şehirden uzak bir yerde kısa süreli konaklamalar yaparak geçişin size uygun olup olmadığını test ettikten sonra köye dönün.